Vuramadım. Asayt boşmuş. Neyse size side açtım. Ama Neon'u öldüm.
Burası. Oraya gidemem. Orası olmaz. Orası olmaz.
Kanka ne yapıyorsun ya?
Çekilin yolumdan.
Oraya gidemem. Oraya gidemem. Orası olmaz.
Oraya çıkılmıyor ki.
Orası olmaz. Oraya gidemem.
Ne oluyor lan?
Ne oluyor lan?
Bak var ya.
Ha.
Ultim hazır.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oğlum ne yapıyorsun Emin?
Spike A'da düştü.
Gölgeler durmaz. Burası.
Yalnız bir şey diyeyim mi? Onun da bir şey sezdim. Güzel oynayışlar sezdim. Yani o Jet köre koşmasa kör olmazdı.
Bir düşman kaldı.